İki vergi, esnafın durumu, hepsini masaya yatıracağız. Çok değerli bir konum var. Her ay biliyorsunuz yakından. İstanbul Gıda Toptancı Tüccarları Derneği eski Genel Sekreteri Bülent Baykal bugün Ekopolitik'te. Sayın Baykal, hoş geldiniz efendim. Evet, bir dönüşüm programı açıklandı. Biz geçen hafta esnaf programını yaptıktan sonra. Önce bir iktidarın yaklaşımını biraz konuşalım ve esnaf gözüyle baktığınızda dönüşüm programını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, bu 417 eylem planı ve 9 ana başlıktan oluşan bir plan, dönüşüm programı. Milli geliri 1.3 trilyon olarak hesap ediliyor. Cari açığı %5.2'ye çekiliyor. Ve işsizliği de %7.7'ye çekiyor.
Çekiyor.
Bu planın bir de geçmişine bir bakmak lazım bugüne kadarki olan planlara. Bu planın aynısını biz şeyde görüyoruz, 2013 10 Haziran'da Kalkınma Bakanlığı'nın Bakanlar Kurulu'nda kabul ettiği bir planla birebir uyuşuyor bu plan. Yani birebir çakışıyor. Demek ki bu plan yeni bir plan olarak gözükmüyor, karşımıza çıkmıyor. Bir de rakamlara baktığımızda, yani işte milli gelirin 1.3 trilyonluk bir milli gelir hesaplamasına baktığımızda hemen geçtiğimiz ay içinde orta vadeli bir program açıklandı. Bu orta vadeli programda bu milli geliri burası 2018 itibariyle açıklanan dönüşüm programı bu.
Hı hı.
Orta vadeli programda da 2017'yi öngörüyor. Yani arada bir yıllık bir fark var. 2017'de de milli geliri 971 milyar dolar olarak hesap ediyor. Yani 2000 yeni açıklanan dönüşüm planıyla orta vadeli program arasında %33'lük bir fark var. Yani bir senede %33, %40'lık bir milli gelir artışı dünya rekoru.
Ne yapacağız biz bir senede?
Şu ana kadar hiçbir ülkenin ekonomisinde böyle bir şey yaşanmamış. Şimdi böyle çelişkileri de içinde barındıran bir durum. Bir de şey olarak bakarsak 2000 milli gelir olarak, yani bugünkü milli gelir nedir diye bakarsak 2013 olarak 822 milyar dolar bir milli gelir. 2014 olarak da 800 milyar dolarlara düşüyor. Yani kişi başına düşen milli gelir oranı 10 bin dolarların altına gelen bir durum var burada. Buradan baktığımız zaman söylenenle, yani kitapta yazanla yolda gezen bir değil, farklı.
<laughs> Farklı.
Bir de o zaman şeye bakmak gerekiyor. Bu 12 yıllık geçmişte neler olmuş, neler yaşanmış. Bir de bunlara bakalım. Hükümetin, yani iktidarın karnesine bakalım programlardan hariç olarak. Mesela 12 tane birim kalem ele alalım. 12 yıllık program ya. Biz de 12 birim kalemi ele alıp açıklamalarda bulunalım. Bu mesela doları şey yapalım. Birinci kalem olarak doları ele alalım. 18 Kasım 2002'de 1582 lira. Bugün 2.25'e gelmiş, dayanmış.
Hı hı.
Yani %40 paramız değer kaybetmiş.
Hatta 2.26'yı zorluyor şu an, onu da söyleyeyim.
Evet. Cari açık olarak da 2002'nin sonunda cari açık 600 milyon dolar. 2014 yılı ilk 5 ay sonunda 53 milyar dolar. 2003 yılı ile 2014 Mayıs sonuna kadar yaklaşık 420 milyar dolar cari açık verilmiş. 1923'ten 2002 yılına kadar geçen 80 yılda toplam 57 milyar lira cari açık verilmiş. 2002-2014 arasında ise %730 fark olmuş.
Hı hı.
%730 katlanmış cari açık. Dış ticaret açığına bakalım üçüncü kalem olarak. 2002-2014 arası verilen dış ticaret açığı 718,5 milyar dolar. 2002'ye kadar olan 80 yıllık Cumhuriyet dönemi dış ticaret açığı ise 247 milyar dolar, 3 misli. 2002 sonunda ihracatın ithalatı karşılama 2002 oranı %70, 2013 sonu %60. Özelleştirme dördüncü kalem. Ülkenin gözbebeği, Cumhuriyet'in birikimi olan karlı işletmenin hepsi yok pahasına satıldı. Bu dönemde yaklaşık 52 milyar dolarlık özelleştirme yapıldı. Şu anda bu paranın nerede kullanıldığını da net bir açıklamasını göremedik. Beşinci kalem iç ve dış borç. Brüt dış borç 2002 sonunda 155,2 milyar dolar iken 2014 Mayıs sonunda 412 milyar lira oluyor. 2002 sonu itibariyle Türkiye'nin brüt dış borcu 129,6 milyar dolar. 2014 Mayıs sonu itibariyle ise brüt dış borç 386,8 milyar dolar. Dış borçta en fazla artış ise özel sektörde. Bu da çok enteresan. Dış borcun 2002 yılında 43 milyar dolar iken 2014 Mayıs sonunda da 265 milyarlık bir özel sektör dış borcuna rastlıyoruz. 2002'de 222 milyar dolar iken de 2014'te iç ve dış borç toplamı hepsi bir arada. 2002'de 222 milyar dolar, 2014'te 581 milyar dolar, 3 misli katlanmış. Altıncı kalem bütçe açığı. Bu dönemde toplam vergiler ve özelleştirme gelirlerine rağmen hem borçlar artıyor hem de 12 yılda toplam 273 milyar liradan fazla bütçe açığı veriliyor. Yani demek ki açık bir bütçeyle büyüyoruz.
Büyüyor. Hı hı.
Yedinci kalemi işsizlik olarak geliyor. 1988-2002 döneminde işsizlik yıllık ortalama %8 olarak gerçekleşiyor.
Bu dönemde 12 yıllık dönemde ise ortalamasını %10.7 TÜİK rakamlarına göre veriyoruz. %10.7 olarak görülüyor. Bu dönemde 12 yıllık dönemde işsizliğin %10 üzerine çıktığı yıl sayısı da 9.
12'nin 9'u yani.
Evet.
Hı.
Vatandaşın borcuna bakalım. Bu 12 yılda vatandaş ne durumda? 8. kalem olarak. 2002 sonunda vatandaş 6.4 milyar lira bireysel kredi ve kredi kartı borcu var. 2013 sonunda ise bireysel kredi ve kredi kartı borcu 316 milyar lira. Yani 6.4 milyar lira borçla başlayan bir vatandaş bugün 316 milyar liraya ulaşmış. Düşünebiliyor musunuz? Peki 9. kalem, bir de mali pozisyona bakalım. Vergi mükelleflerinin durumuna bakalım. Burada vergi mükellefleri basit usule tabi esnaf ve sanatkar sayısı 12 yıl öncesine göre %50 azalmış. Gerçek usule tabi gelir vergisi mükellefleriyle ise %10 azalmış. KDV mükellefi %18. Buna karşılık 12 yıl öncesine göre kira geliri elde eden mükellef sayısı ise %327 artmış.
Rantiyeye dönmüş yani.
Yani gerçek usulde vergilendirilen rakamları düşmüş, rantiye gelirlerin rakamları %300'leri geçmiş. Bu ekonominin geldiği nokta. 10. kalem olarak çek, senet ve icraya bakalım. Onlar da ne olmuş? 2002'de karşılıksız çek miktarı 2.2 milyar lira. 2013 sonunda 14 milyar lira, yani 7 misli. 2002'de protestolu senet tutarı 816 milyon lira, 2013 sonunda 7,5 milyar lira. 2002'de icradaki dosya sayısı 10 milyon kişi, 2014'te 20 milyon.
Hı, kritik.
Geldik 11. kaleme, benzin ve motorin. 2002 sonunda benzin litresi 1.66, motorin 1.23, 2014 itibariyle benzin 5.13, motorin de 4.45. Motorin ve benzinde vergilerinde dünya rekoru elimizde. 12. Şıkka geldik. 12. kalemde yabancıların Türkiye içindeki konumunu bakalım bir de. 2002'de borsada yabancı payı %37, 2014'te %68, 2002'de sigorta sektöründe yabancı payı %20, 2014'te %60, 2002'de bankacılıkta yabancı payı %3, 2014'te %62 olmuş. Yani bu iktidarın 12 yıllık karnesinde 12 ayrı farklı kazık çıkıyor ortaya.
Bu yüzden inandırıcı mı bulmuyorsunuz?
Şimdi bizde laf vardır, ailesi iştir, kişinin lafa bakılmaz diye. Bu göstergelere, bugüne kadarki olan göstergelere baktığımızda insan tabii ki emin olamıyor. Bu açıklanan programın sağlıklı yürüyeceğinden, gerçekleşeceğinden ve o programdaki yazılan rakamların gerçekleşeceğinden biz çok ümit var değiliz açıkçası.
Tabii bir de temel bir soru var. Bu daralan finans ortamında bu parayı nereden bulacaklar dönüşüm olarak? Mevcut borçları da ödeyerek bunun da hakikaten cevabını bekliyoruz.
Evet.
Peki tarıma bir özel başlık açalım mı?
Tamam.
Yani tarım başlığı ne anlatıyor bu dönüşüm programında ki sizin piyasa alanınızı daha net kapsıyor?
İşte tarımda da destekler açıklanmış. Bir sürü yapacağız, edeceğiz şeklinde açıklamalar var.
Çekçek.
Ama gerçeklere bakalım, bugüne kadar olana bakalım. Mesela tarımda 30 milyon dekarlık tarım alanımız tarımdan kopmuş. Tarım yapılamaz hale gelmiş. Yani bu da Belçika'nın yüz ölçümü kadar bir alanı kapsıyor. Bunun karşılığında 2 milyon 200 bin tarım nüfusu, çiftçi tarımdan kopmuş. Yani burada 2 milyon 200 bin kişi de kalmıyor tabii ki bu. 2 milyon 200 bin kişinin ailelerini de hesaba katarsak, yani en az 4 kişi
10 milyonu aşkın bir nüfus tarımdan kopmuş.
nüfus artı bir de tarımda çalışan günlük nüfuslar var, mevsimlik işçiler var. Onları da katarsanız devasa boyutlara ulaşan bir tarımda çöküntü söz konusu. 1900 tabii bu nüfus nereye gitmiş? Buharlaşıp yok olmadı. İşte madenlere gitmiş. Madenlerde canlarını veriyorlar. İnşaatlara gitmiş. İnşaatlarda can veriyorlar bu insanlar.
İşte iş kazalarının sebebi çıkıyor ortaya.
Çünkü evet, çünkü bunlar çiftçi. Bunlar tarımdan anlayan insanlar. Dolayısıyla diğer yer işçini bıraktıktan sonra geldikleri büyük şehirlerde ancak ölümüne karşılık iş yapabiliyorlar. Bedelleri canları oluyor. Bir tarımdan kopardığınız zaman gelinen facia bu. Bunun haricinde 90'lara kadar 1,5-2 milyar dolar fazla veren bir tarım ihracatımız var.
Hı hı.
Yani ithalattan 1,5-2 milyar dolar fazla veriyoruz. Bugün 2010'lardan sonra da 9 milyar dolar tarımda girdimiz var, açık veriyoruz.
Hı hı.
Canlı hayvan ihracatımız 2002 yılında 31,3 milyon dolar, 31,3 milyon dolar. Canlı hayvan 15,9 milyon. Yani canlı hayvanda bile iki misli ihracat yapıyoruz ithalattan. Bugün için baktığımızda ithalatçı pozisyonuna gelmişiz. Kurbanlık keseceğimiz hayvanları bile ithal eder pozisyona gelmişiz.
İthal eder.
İşler acısı bir durum. Bunun sebeplerinden biri et balık kurumunu kapatmışsın, süt endüstrisi kurumunu kapatmışsın, tarım birliklerini kapatmışsın. Şimdi yeni baştan açılıyor ama Tarumar olduktan sonra Bağdat gitmiş.
İş bitiyor.
Yani sonuçta bizim önerimiz işte 80 yıllık Cumhuriyet'in kurumlarını kapatırsan olacağı da bu.
Olacağı bu.
Şu anda tarım sektörü nüfusa yeterli bir tarımın yok.
Hı hı.
Güvenilir gıda üretemiyorsun. Dışa bağımlı hale gelmişsin. Burada yani çok acil 2018 değil de yarın için tedbirler gerekiyor. Cekli caklı konuşma değil de yaptık ettik şeklinde konuşmalar gerekiyor.
Peki bununla ilgili bir şey daha soracağım ama bir son dakika haberi vereyim. Amerikan askerine çuval geçirdiği için gözaltına alınan İşçi Partisi Öncü Gençlik İstanbul Başkanı Uğurcan Yardımcıoğlu ve 12 TGB üyesi savcılıktan serbest bırakıldı. Savcı Çağlayan Adliyesi'ne götürülen Öncü Gençlik ve TGB üyelerinin ifadesi almaya gerek görmedi. Bunu da bir son dakika haberi olarak verelim.
Evet, çok sevinçli bir haber duyduk.
Anayasal haklarını iyi bilmenin sonucu sanıyorum. Hani diyoruz ya hep vatandaş olup hakkınızı aramaktan vazgeçmeyin diye. Peki dönüyorum tekrar tarıma. Şimdi şöyle bir ifade var Sayın Başbakan'ın. Diyor ki biz tarımsal destekleri arttıracağız. Bu destekleme programını gerçekçi buluyor musunuz?
Şimdi gerçekçi bulup bulmamaktan önce tarımda ne yapılıyor, destekleme olarak ne veriliyor onları bir görelim. Yani tarımda %2-2,5 civarında bir desteklemesi var iktidarın.
Hı hı.
AB'ye bakıyorsun, AB bütçesinin %45 ve %45 ile 55 arasında bir destekleme yapıyor. Sen ne yapıyorsun? %2'de 2,5'da. Yani buna kaça çekeceksin? Kaça çekeceksin? Yani karşında %45 ile 55 arasında destek veren koskoca bir AB var ve sen %2-2,5'larda tarıma destekle ayakta durmaya çalışıyorsun ve tarımı kalkındırmaya çalışıyorsun. Bu rakamlarla tarım nasıl kalkar? Kurumlarını yok etmişsin, et ve balık kurumunu yok etmişsin, yeniden kurmuşsun, işte birlikleri yok etmişsin, süt endüstri kurumlarını göçürtmüşsün, hayvancılık aynı durumda.
Hı hı.
Yani burada çok daha ciddi ve acil tedbirlere ihtiyaç var ki.
Somut bulmadığınızı anladığım kadarıyla.
Yok, çok yani yapacağız edeceğiz şeklindeki beyanatlar pek şey gelmiyor bize. Çünkü şu andaki çözüm acil çözüm gerekiyor. Yani pozisyon öyle, yani vaka komada, komadaki işte yarın yapacağız, öbür gün yapacağız, komadaki hastaya bunu diyemezsiniz. Biz hemen yapmanız gerekiyor. Hemen ilacı vermeniz gerekiyor.
Burada bir hani ayrıntı daha verelim. Bunu Gökhan Günaydın çok net ortaya çıkartmıştı. Sadece verilen desteklerden daha fazlası ÖTV olarak da tahsil ediliyor çiftçiden.
Tahsil edin.
Bu arada bunu da altını çizelim.
Evet.
Peki yine dönüşüm programına baktığınızda KOBİ'ler açısından ne görüyorsunuz?
KOBİ'leri bir açıklayalım. Yani nedir bu KOBİ gerçeği? KOBİ'lerin ekonomideki pozisyonları ne, durumları ne, kapsamları ne? Bir onlara rakam olarak bugün çok rakam veriyoruz. Biraz rakama boğulduk ama yani başka da çaremiz yok.
Ama sağlama buradan yapılıyor işte.
Bu rakamlar da devletin rakamları. Biz de onları açıklıyoruz.
Esnaf ve sanatkarların da ağırlıklı olarak içinde yer aldığı KOBİ'ler toplam girişimlerin %99'unu kapsıyor. Türkiye genelini söylüyoruz. Katma değerin %54'ünü oluşturuyor. İstihdamın %76'sını, yatırımların %50'sini, üretimin %56'sını ve ihracatın da %60'ını gerçekleştiriyor bu KOBİ'ler. Yani tüm Türkiye KOBİ'lerin üstünde yürüyor.
Motor güç.
Sırtına binmiş götürüyor KOBİ'ler. Bu ülkeyi yüklenmişler götürüyorlar. Ama buna nazaran yani bu KOBİ götüren KOBİ sayısı da 3,5 milyon civarında. Peki buna nazaran KOBİ'lere ne veriliyor, ne yapılıyor, bugüne kadar ne yapılmış, nasıl desteklenmiş? Banka kredilerinden sadece %25'ini alabiliyor. %60 ihracat yapıyor, %99'unu oluşturuyor. %25'ini alabiliyor banka kredilerinden, desteklemeden. Buna devlet bankaları da dahil. Ve dolayısıyla teşviklerden falan da yeterince yararlanamıyor. Yanlış neoliberal politikalar, küresel politikalar sonucunda da KOBİ'ler üretken halden taşeron hale, fason hale dönüşüyorlar hızla. Bu ülkenin şeyi içinde çok tehlikeli bir durum.
Kritik.
Yapısı içinde çok tehlikeli bir durum. Tabii ciddi boyutta öz kaynak, kredi, tedarik, nitelikli iş gücü, pazarlama sorunlarıyla boğuşuyorlar bunlar. Buradaki KOBİ'lerin bu sorunlarla boğuşurken tabii ki ömürleri kısalıyor. Ancak sayısı yani 100 yılı geçen KOBİ ömrünü baz alırsak bizde 100 yılı geçmiş KOBİ sayısı 3,5 milyondan sadece 23 adet düşüyor. Bu kadar sorunla uğraştığında.
Bu da zaten ortaya koyuyor.
Bunu bir Almanya örneğiyle karşılaştırırsak Almanya'da 150 yıllık geçmişi olan KOBİ'ler var şu anda halihazırda yaşama devam ediyor.
Peki son 4 dakikamız. O yüzden şu vergi meselesine de geleceğim ama çünkü o kritik bir nokta. Dönüşüm planında da kayıt dışını önleyeceğiz falan dendi. Ve şimdi bir vergi affı gündemde. Af denilebilir mi bilmiyorum. Çünkü daha çok gidenler daha çok parayla karşı karşıya kalıyorlar. 1 Aralık'ta da bitiyor süre. Yani bu başvuru süresi yapılandırmaya. İzmir Gelir İdaresi Başkanı da şöyle bir açıklama yaptı. 1 Aralık'tan sonra bankalardaki hesaplara da el konulacak. Şimdi kayıt dışı vergi affı ve bu uygulama ne getirir esnafın sessiz krizi içerisinde?
Şimdi bu vergi aflarına bir bakarsak eğer 48 yani bu 90 yıllık dönemde 48 vergi affı çıkmış bununla beraber 47 af çıkmış, bununla beraber de 48 olmuş. Yani 2 senede bir af getirilmiş ülkede. En son çıkan bu vergi affı kapsamı 67 milyar liralık bir kapsamı var. Yani devletin 67 milyar liralık bir alacağı var.
O kadar alacağı var.
Peki ne kadar kişiyi kapsıyor bu? 9,5 milyon kişiyi kapsayan bir vergi affı durumu var. Buna baktığımızda bu 9,5 milyon kişinin 6,2 milyonu devlete borcu 1000 liranın altında olanlar. 9,5 milyonun 6,2 milyon 1000 liranın altında olanlar. Bunun 4 milyonu yeşil kartlar, yani yoksullar.
Hı.
Devlet bunlara sağlık hizmeti vermek için gel yoksulluk sınavlarına gir, işte yoksulluğunu ispat et.
Gelir testi yaptırdı.
Yani asgari ücretin 1/3 oranında gelire sahip olduğunu ispat et dediği yoksul kesim. Tabii ki bunlar da bunları ispat edemedikleri için dolayısıyla bunun şeyinden faydalanamayacaklar. Bunu da nerede görüyorlar? Hastaneye gittiklerinde görüyorlar. Hastaneye gittiklerinde karşılarına bir prim borcu çıkıyor. Dolayısıyla sağlık hizmeti alamıyorlar. İşte diyorlar ki bu prim borçlarınızı ödeyin, sağlık hizmeti alırsınız. Peki bundan hariç geri kalan 1000 lirayla 5000 lira arasındaki dilimde 2,3 milyon kişi var. O da esnaf kesimini oluşturan bir miktar. Geriye kalan işte 50 bin liranın üstü olan bir kesim var. Bu da 151 bin kişi civarında. Bunu da ciddi bir elemeye tabi tuttuğumuzda kalan rakam 1000 kişi.
Yani bütün mesele 1000 kişi için mi?
Esas <laughs> yani şey yapılan 1000 kişi. Bu 1000 kişi kimdir, nedir, neyin nesidir, kimin yakınıdır, kimin şeyidir onu bilemiyoruz tabii. Yani onda bir
Havuzcu mudur, kasacı mıdır onu bilmiyoruz tabii. Nereden bileceğiz?
öyle bir <laughs> elimizde veri yok şu anda, TÜİK'in, devletin bir açıklaması yok. Peki bu vergi aflarından sonuçta tahsil edilen oranlara bir bakalım o zaman.
Hı hı.
Bir de onları açıklayalım. Şimdi 2012 yılındaki vergi affı 2 yılda bir olduğu için 2012 yılını baz alırsak 2012 yılında tahakkuk eden vergi cezası 32,6 milyar lira. Tahsil edilen 3,3 milyar lira. Yani %10,2'si tahsil edilmiş. Tahakkuk eden gecikme faizi 14,1 milyar lira. Tahsil edilen 361 bin lira. Yani %2 cezalar da %3,2'ye düşmüş. Aslında %10,2'ye tahsil edilmiş. Cezalarında %2,6. Peki burada daha enteresan bir durum var. Yargı cezaları. Yargının verdiği cezalarda tahsilat durumu ne? Bir de onu söyleyelim, açıklayalım.
Yani mahkemeye gitmiş, sonuç alınmış.
Evet, yargının cezaları. Tahakkuk eden yargı cezası 39,4 milyar lira. Tahsil edilen 273 bin lira. Yani binde 7. Hele yargı cezalarını hiç ödemiyorlar. Hiç ödenmiyor.
Ama galiba ödenemiyor.
Ödenemiyor sonuçta.
Çünkü bakın bu süren bitti ama bir dakikada da bunu almak isterim. Bir af yaptık diyorlar, haciz yapacağız diyorlar. Ama buna rağmen borcun sadece %23'ü tahakkuka giriyor.
Evet.
İnsanlar başvurmuyor bile.
Vurmuyor tabii.
Piyasalar bu kadar kilitlenmiş vaziyette.
Kitlenmiş vaziyette.
Yani kimse ödeyeceğine mi inanamıyor?
Evet, evet. Yani durum çok vahim. Çok kötü bir dönem geçiriyoruz. İnsanlarımız ancak gıdalarını karşıladıkları zaman herhalde yaşam savaşını kazanmış <laughs> oluyorlar. Yaşam çok pahalı şu anda ve de çok zor.
Böyle bir ortamda da dönüşüm programı açıklanıyor, yatırım yapın deniyor değil mi?
Evet.
Galiba buradan sağlamasını yapmak gerekiyor.
Yani.
Sayın Bülent Baykal, çok teşekkür ediyorum. Daha konuşacağız.
Ben teşekkür ederim.
Bu yani esnaf gitgide hani biz dedik ya bir dip dalgası ve fırtınası geliyor. İş gitgide rüzgarlı bir havaya döndü ama halen görmek istemeyenler görmüyor. Ona da yapabilecek bir şeyimiz yok tabii. Biz yine konuşmaya devam edeceğiz.
Evet. Biz sadece gerçekleri söylemekle mükellefiz. Onları anlatıyoruz.
İstanbul Gıda Toptancı Tüccarları Derneği Genel Sekreteri Sayın Bülent Baykal, çok teşekkür ederim. Bir dahaki ay yine burada konuşacağız Türkiye'yi.
İnşallah güzel şeyler söyleriz artık.
Benden uzun yaşayacaksınız. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Evet, durum kritik. Yani bir dönüşüm programı açıklarsınız. İki temel soru var. Birincisi hangi parayla yapacaksınız? 12 sene önce dünyada likidite bolken, pazarlar açıkken yapmadığınızı bugün nasıl yapacaksınız? Bu sorunun cevabı halen yok. Artı Sayın Baykal'ın çok net çizdiği bir fotoğraf var. 12 yıldır bu performansı sergilediğinizde insanlar buna nasıl inanacak? Bu da ikinci soru işareti. Vergi meselesine gelince tekrar hatırlatıyorum. Alacağın sadece %23'ü oranında ben bunu yapılandırayım diye başvuran var. %77 başvursa bile ödeyemeyeceğine inandığı için başvurmaktan bile imtina ediyor. Ve birileri halen başarılı ekonomi palavrası anlatıyor. Her zamanki gibi bitirelim. Şartlar ne olursa olsun paranızı ticarete, üretime yatırmaktan, işinizi layıkıyla yapmaktan ama en önemlisi vatandaş olup hakkınızı aramaktan vazgeçmeyin. Hoşçakalın efendim.